İbretlik kıssa hikayesi. Adam koca bir danayı kurban kesti ve büyük bir ateş yaktı, kızına dedi ki: Kızım, sevdiklerimizi ve komşularımızı çağır ve gelip bizimle oturup et yesinler. Tırnak işareti. Kızı bağırdı, evimizde yangın çıktı, yetişin ahali, evimizdeki bu yangını söndürmemize yardım edin. Birkaç dakika içinde bunu duyan bir grup insan yangın söndürmek için yardım etmeye koşup evlerine geldiler. Diğer komşular, akrabalar bu feryadı duymamış gibi davrandılar, feryada kulak tıkadılar. Yardıma gelenler kurban kesen ailenin kurban etinden yiyip içtiler, karınlarını doyurdular, giderken de ellerine birer parça et verildi. Baba şaşkındı, kızına döndü ve dedi ki: Kızım, gelen insanları tanımam, daha önce hiç görmedim, kızım yangın var dedin, bağırdın, peki sevdiklerimiz, dostlarımız ve meslektaşlarımız nerede? Kızı gözleri dolu dolu dedi ki: Evimizdeki yangını söndürmeye yardım etmeye gelmeyenler bizi yangına terk ederler, bizim dostumuz, arkadaşımız, aile, akrabamız değillermiş demek ki dedi. Komşu olup dost akraba olmayı, dostluk yapmayı, cömertliği ve misafirperverliği hak edenler bunlarmış demek ki baba dedi. Sonuç, bir felaket anında kim yanınızda değilse, ona dost, kardeş, akraba, aile demeyin. Çünkü bunlar, sizin yüzünüze gülen nezaketinizi, cömertliğinizi hak etmeyenlerdir. Beğen, paylaş, abone ol.